Selam, yine bir protez tırnak videosuyla karşınızdayım. Bu kez annemin tırnaklarını yapıyorum. Gördüğünüz gibi tırnakları bayağı yıpranmış. Ben yokken takma tırnak kullanmış. Önce uzayan tırnakları kesiyorum. Daha sonra metal törpü yardımıyla yanlardan törpüleyip tırnağı düzeltiyorum. Portakal çubuğu yardımıyla tırnak etlerimi açıyorum. Daha sonra kağıt törpüyle tırnak yüzeyini törpülüyorum. Daha pürüzlü hale getiriyorum böylece ve keratin tabakasını alıyorum. Jelin daha rahat tutunması için yapıyorum bu aşamayı. Evet, şimdi pudra kullandım manikürümde. Bunu birkaç uzmandan görmüştüm. Ben de denemek istedim. Manikür kolaylaştırdığına dair söylemleri vardı. Ee, benim için fark etmedi diyebilirim. Olabilir, olmayabilir, yani uygulayabilirsiniz de. Normal bir şekilde de yapabilirsiniz. Bu daha çok elleri fazla terleyen danışanlarınıza kullanabilirsiniz. Çok avantajlı olabilir. Çünkü nemli olduğu zaman frez makinesiyle çok iyi sonuçlar alamayabilirsiniz. Bu şekilde pudra kuruttuğu için daha net sonuçlar elde edersiniz tırnak etlerinde. Şimdi pens yardımıyla açtığım etleri alıyorum. Bu aşama benim için terapi gibi. Çok hoşuma gidiyor bu etleri almak. Yani şimdi top frez yardımıyla aldığım etleri daha pürüzsüz hale getiriyorum. Şimdi cleanser'ımla tırnak üzerindeki tozları alıyorum. Tipslerimi yapıştırmaya başlıyorum. Şimdi istenilen boyutlarda yapıştırdım tipslerimi kesiyorum.
Badem tırnak tercih ettiği için o yönde törpülememi yapıyorum. Törpümü yaptım. Şimdi tipslerimi tırnağa eşitlemek amacıyla tipsle tırnak arasındaki yüzeyi inceltiyorum. Frez makinesini doğru kullanmak çok önemli, tırnağa zarar vermemek amacıyla. Dikkatli bir şekilde inceltiyoruz tipslerimizi. Tozunu alıyorum. Şimdi base katımıza geçtik. altmış saniye U V'de kurutuyoruz. Baş parmaklarımı ayrıca yapıyorum. Makineye direkt dik olarak kurutmak amacıyla. Şimdi jelimize geçtik. Tek tek jelimizi sürüp kurutuyoruz. Şimdi jelimin yapışkan tabakasını alıyorum. Gördüğünüz gibi iki elde de tek tırnağa akvaryum jel tekniğini uyguladım. O kısmı daha sonra bir videoyla size göstereceğim nasıl yaptığıma dair. Diğer tırnaklarımıza tek renk ojemizi sürüyoruz.
Şimdi top katımıza geçiyoruz. Burada baş parmağı unutmuşuz. Hemen onu da sürüyorum. Diğer tırnaklarımızı top kat geçmeye devam ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi tırnağım bitti. Mis gibi oldu. Ben bayıldım. Umarım sizler de beğenirsiniz.